Evet, bugün 22 Eylül galiba. Çarşamba. İlk defa evimize yeni kuşlarımız geldi. Çiko'nun eşi. Bu artık onun yeni eşi. İnşallah anlaşırlar. Bakalım zaman neyi gösterecek. Normalde Çiko'ya bunun bir tanesini eş alacaktım. Fakat bunlar fotokopi gibi olduğu için ve sevgili olmuşlar. Daha hiç çiftleşmeleri yok ama vicdanım el vermedi açıkçası bu çifti ayırmaya. Ekstradan bunları da aldık. Çok güzel çünkü bir model bunlar. Maskeli cennet papağanı deniliyor. Onlar da evimize hayırlı olsun. Artık kısmetse 15-20 yıl bizimle yaşayacaklar. Evimizin bir ferdi oldular. Bakalım. Kuş hobimiz son gaz devam ediyor. Tüyleri kadar ömürleri olsun inşallah.